Şimdi tabii Hıfzı Bey benim babamın Avni Arbaş'ın çok yakın arkadaşıydı. Ve ben her zaman e, Hıfzı Bey'i babamdan dinledim. Ve de ancak Hıfzı Bey'le şöyle bir iki sene önce tanışmak. E, aynen öyle oldu.
Yani yollar iki sene önce kesişti.
Evet, çok sevgili bir dostum, onun çok ahbabı. Ve de ben de arkadaşım Nurgül Hanım'a dedim ki yahu Hıfzı Bey'i ben bütün hayatım boyunca babamdan duydum ama hiçbir zaman karşılaşmamız mümkün olmadı. Onun için ne olur dedim, sen beni Hıfzı Bey'le tanıştırır mısın? Ve böylece yani biraz geç oldu ama tabii Hıfzı Bey'i tanımak yani benim için çok kıymetli.
Hepimiz için kıymetli. Evet.
Müthiş, müthiş bir adam. Yani Hıfzı Bey'in varlığı bizim hayatımızı zenginleştiriyor.
Evet. Sanırım herhalde e, babanızla ilgili e, şeyler, bir kitap oluşturuluyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, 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 tabii, tabii, tabii hepimiz içindeyiz o kitabın.
Onlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii ama şimdi kitap çıkınca zaten alıp okursunuz değil mi?
Yok yok, zaten kitabın içeriğinden demiyorum. Yani e, ben genel çerçeveden bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani içeriği tabii elbette ki okuyacağız onu.
Tabii ki, tabii ki ama şimdi Hıfzı Bey'e babam çok mektuplar yazmıştır. E, Hıfzı Bey de babama çok yani mektuplaşmışlar bunlar senelerce. E, ve onun için tabii o mektuplar yani babamın Hıfzı Bey'e yolladığı bütün mektupları Hıfzı Bey saklamış. O kitapta da o mektuplar da aynı zamanda şey olacak, basılacak.
Evet, belgeselde de olacak onlar.
Evet, aynen, aynen.
<laughs>
Onun için tabii onların çok güzel bir dostlukları vardı. Yani bin dokuz yüz elli dörtlerde zannedersem başlayan ve böyle e, çünkü Hıfzı Bey de otuz yıllar filan şeydeydi ya, Paris'teydi. O zaman babam da işte, babam da hep Paris'te yaşadığı için.
Babanız Kızılderili kökenliydi değil mi? Öyle biliyoruz.
Babam, hayır o benim eşimden bahsediyorsunuz.
Evet. Pardon.
O Derya'nın babası.
<laughs>
Ben Derya değilim. Ben, ben Zerrin.
Pardon, özür dilerim. Ben karıştırdım, kaçırdım Zerrin Hanım.
<laughs> Benim babam Avni Arbaş, ressam.
Karıştırdım. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Evet. <laughs>
O nereden e, oldu? Yani tabii bu özel soru da.
Babam Çerkez'dir.
Evet, Çerkez.
Babam Çerkez'dir.
Evet.
Evet.
Çerkez e, İstanbul, e, İstanbul diyorum.
İstanbullu.
Evet.
Evet, biz yani hep İstanbulluyuz. Fakat ben bir ara Amerika'da yaşadığım için o yıllarda da bir eşim oldu. O Kızılderili asıllıydı.
Kızılderili asıl Onu kaybettiniz herhalde.
Evet. <laughs> Tabii tabii kaybettik. Çok oldu.
Kaybettiniz.
bin dokuz yüz
Peki.
kaçta? Vallahi doksan birde vefat etti benim eşim.